Başladığı günden beri gündemden düşmeyen Dünya Güzellerim olay yaratacak final bölümüyle sizlerle.
Biz tam bir ay planlamıştık programımızı. Ama bir gün kala artık dönme zamanım geldiğini hissettim ben. Ve erken dönme kararı aldım ve onun yönde de çalışmalarımı yaptım. Arkasından da hemen Bülent Ersoy'a gitmek istediğimi izniyle tabii ki. Kendisinden izin almak ihtiyacı duydum ve istedim bunu. Ve kendisinin de izniyle bütün işlerimi hallettim. Onların yapması gereken, geride kalan birkaç işleri, daha doğrusu gitmeleri gereken yerler vardı. Onların programlarını teslim ettikten sonra da kendi uçuş organizasyonumu yaptım ve İstanbul'a geri döndüm.
Dünya Güzellerimizin Vietnam macerası devam ederken programın en genç ismi Burcu Esmersoy aniden Türkiye'ye dönme kararı alıyor. Bu gidişe kimse bir anlam veremiyor. Herkes şaşkın.
Thank you. Thanks for everything.
Burcu Esmersoy birden karar verdi, çekti gitti. Halbuki ben Burcu Esmersoy'u çok seviyorum. Çok iyi anlaştık, çok iyi bir kızcağız. Birden çekip gitmesine hiç anlam veremedim. Bir gün vardı aslında. Ben isterdim ki bir Allah'a ısmarladık desin bana. Allah'a ısmarladık demedi. Bir tek Bülent Hanım'a söylemiş. Banu Hanım'a da söylememiş. Yani ne yaptık ki biz ona? Burcu Hanım çekti gitti.